Merhaba arkadaşlar, ben Mert Başbarut.
Ben de Berin Emiroğlu.
Bu sene e-sporun yönetim kurulundayız. Bugün aslında sizinle e-sporun tam olarak ne olduğunu, nasıl iyi bir oyuncu olunabileceğini konuşacağız. Öncelikle e-spor nedir? E-spor aslında bir nevi video oyunu yarışmalarına verilen genel isim. Ne gibi yarışmalar, ne gibi turnuvalar yapılıyor? Strateji oyunları.
FPS oyunları, MMORPG, aynı zamanda hikaye tabanlı oyunların bulunduğu genel platforma biz e-spor adını veriyoruz şu dönem içerisinde.
Şimdi aslında şöyle, e-spor turnuvalarına hazırlanmak için belli bir adımlardan geçmemiz gerekiyor. Bakalım nasıl iyi bir e-sporcu, nasıl iyi bir gamer olunabiliyormuş. Bunun hakkında biraz elimizden geldiğince tavsiyeler vermeye çalışacağız bugün size. İlk başta aslında ilk önerilerim bana kalırsa kablolu kol üzerinde, yani kablolu kola bağlı kalmak diyebiliriz aslında bu olaya. Çünkü kablolu kollar gecikme yaşamazlar. Biraz daha analog oldukları için sizle eş zamanlı bir şekilde hareket edebilirler aslında. Onun dışında bilgisayar CPU'ları ve bazı ekipmanlarımızı yenilememiz gerekiyor. Xbox ve PlayStation gibi ürünler aksine aslında bilgisayar parçaları tek tek yenilenebiliyor biliyoruz ki. Eğer bunu tek başınıza yapmak istemiyorsanız bir bilgisayar tamircisine veya onarım bakım şirketine belli bir miktar ücret ödeyerek bunu sağlayabilirsiniz. Onun dışında tabii ki bilgisayarımızda, mouse'umuzda da hassaslık ayarlarını yapmamız gerekiyor. Çünkü hassaslık skalası aslında çok geniş ve her oyundan oyuna göre değişebiliyor. Kendimiz için en uygun olan hassasiyeti ayarlamamız gerekiyor oyunlarda ve mouse'umuza bunu yapmamız gerekiyor. Peki şimdi biz tüm bilgisayar ayarlarımızı yaptık diyelim. Oyuncu olarak bizim neler yapmamız gerekiyor? Aslında en önemli şey vücuduna iyi bakmak. Çünkü mesela FPS first nişancı oyunlarına baktığımızda 4-5 saat aslında bilgisayarın başında oturmak zararlı. Bu yüzden bizim tavsiyemiz 5'er dakika aralarla mola vermeniz, bir gözlerinizi dinlemeniz, bir su almanız ve hani bu işlemleri hallettikten sonra oyununuza tekrardan geri dönebilirsiniz. Onun dışında bir de aslında bizim önerimiz sizden daha iyi olan oyuncularla sohbet etmek ve bir maç teklif etmek, bir düello teklif etmek ki bu sefer pratik yaparak oyunlarınızı geliştirebileceğinize inanıyorum. Onun dışında Berin arkadaşımızın da bazı ekleyebileceği şeyler olacak tabii ki.
Ben birazcık bütün bu oyunlarda nasıl iyi oyuncu olabilirizden başka olarak sizlere e-sporun gelecekteki hayatınızdaki etkilerinden biraz bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere oyunlar genelde iki tarafa ayrılıyor. Yani takım oyunu veya tekli oynadığınız hikaye modlu oyunlar veya FPS oyunları. Takım oyunlarından birazcık bahsetmek istiyorum çünkü içinde bulunduğumuz dönem dolayısıyla daha fazla oynandığını görüyoruz oyunların. Bu League of Legends, Valorant, CS gibi oyunlar olabilir.
Şöyle bir durum var ki ne yazık ki oyunlarda bazen heyecanımızı, sinirimizi veya mutluluğumuzu saklayamayabiliyoruz. Bu yüzden de hoş olmayan kelimeler kullanabiliyoruz veya bu tarz yerlere yönelebiliyoruz. Benim size tavsiyem birazcık onları azaltmanız. Aynı zamanda bildiğiniz üzere chatlerde mute'lama özelliği var. Eğer o konularda kendinizi kötü hissediyorsanız, yeteri kadar iyi oynayamadığınızı düşünüp diğerlerinin size herhangi bir şekilde kötü davranacağını düşünüyorsanız mute'layıp kendi mental sağlığınızı koruyabilirsiniz ki bu sizin en az fiziksel sağlığınız kadar önemli bir detay. Aynı şekilde birazcık da ilerisinden bahsetmek istiyorum. Takım oyunlarında gösterdiğiniz başarılar, elde ettiğiniz deneyimler size sadece oyun alanlarında değil, aynı zamanda üniversite hayatınızda ve hatta ileriki iş hayatınızda çok büyük iyilikler sağlayabilir. Bunlardan bir tanesi iletişim. İletişiminiz ne kadar kuvvetliyse aslında o kadar iyi bir oyuncusunuz diyebiliriz. Çünkü takım oyunlarında en önemli olan şey bildiğiniz gibi iletişimdir. Bir de şundan bahsetmek istiyorum sizlere. Üniversitemizde bir e-spor takımını görmeyi çok isteriz ve en büyük amaçlarımızdan biri de topluluğumuz olarak şu anda o. Bunu yapmamızın en büyük sebeplerinden biri de artık e-sporun normal bir spor dalıyla aynı haklara sahip olması. Geçtiğimiz senelerdeki olimpiyatlarda özellikle bunun konusunda tartışılmıştı ve artık e-sporun da bir olimpiyat dalı olarak oynanabileceği tartışılmış ve hatta neredeyse kabul edilmişti. E-spor takımlarının en büyük özelliği normal spor dalları gibi görünmeyip aslında en az onlar kadar bir ücret alabildiğiniz bir alan. Biz biraz daha bunu gönüllülüğe bağlı ve tamamen eğlence amaçlı yapmayı ama bir o kadar da profesyonel olmayı planlıyoruz. Çünkü diğer üniversitelerden gördüğümüz kadarıyla bu gerçekten dönemimizde çok önemli bir olay. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
E-spor oyun takımlarımızı aslında bu sene içerisinde umarım gerçekleştiririz. Aramızda tabii sizi de görmek istiyoruz. Belirli mülakatlardan ve seçme amaçlı yapacağımız turnuvalarda başarıyla tamamladıktan sonra sizi de aramızda görmek istiyoruz. Onun dışında bugün bize bu şansı sağlayan Medya Topluluğu'na teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, iyi bakın kendinize.
Görüşürüz.